Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte TRT Çocuk serisinden zorlu yarışı oynayacağız. Güzel bir oyuna benziyor. İnşallah bakacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Girişi güzel. Oğlum şu saç ne lan? Burnum yandı lan. Ya tamam başlayalım hadi. Ben modifiye ettim. Ama tamam mı? Modifiye ettim. Ya kanka şimdi boş verin. Modifiye ettim. Şapka yok mu? Abi o ne? Başlıyorum. Arkadaşlar ben birden başlayacağım. Oynadım çünkü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Televizyon sesi fazlaydı, anneme söyledim. Bak bir dakika. Şimdi bizim benzinle bir alakamız var mı? Bu oyunu oynayanlar yazsın. Benzin kullanılıyor mu? Onu merak ettim. Arkadaşlar 100 aboneye adım adım. Şu an 98'iz. Bu videodan sonra 100 olalım. Abi kaç altın aldık biz? Hayır. 30 tane yıldız alır, 30 tane altın alırsa 3 yıldız yapıyor. Yani oradaki tüm altınları almamız gerekiyor. İyi oynamamız lazım yoksa hayır. Hadi. Heh. İyi oynamamız gerek yoksa altınları alamam. Hadi. Evet, evet, evet. İş, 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 hadi. Hadi. Hayır. Lan. 27 ya. Abi 27 olamaz ya. Oğlum değişik lan. Eğer videoya 11 like gelirse, bak 11. 11 like gelirse ben TRT Keloğlan'ı çekeceğim seri olarak. TRT Keloğlan'ı çekeceğim seri olarak. Kafa üstü düşersek ölüyoruz bu arada. Bak yürü yürü.
Hadi. Hayır. Git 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 git. Allah, öldük ya. Lan ne oluyor? Lan gidiyorum. Gittik ya. Oğlum niye ölüyorum lan ben? Lan. Dur lan. Abi ben oyunu çözemedim. Bu kaçıncı deliyiş? Öleceğim ya. Arkadaşlar gidiyorum. Hele şükür ya. Lan. Dayak istiyor ya. Lan bir dur. Hadi. Evet. Evet. Oley be. 1 2. Suratımı gözüküremedim pardon. 3 yıldızla burayı da geçiyorum. Abi ben bir arabamı düzenleyeyim. Arabayı düzenleyelim. Hadi 100 abone olalım ya. Arkadaşlar 100 abone ya. 100 100. 200 300 400 500 600 700. Harika. Yaza da geliyoruz var ya, koronadan bir de okullar tatil. Of. Şunu alamıyor mu? Niye bunu alamıyor mu? Abi ben araba almak istiyorum. Mavi mi kırmızı mı? Mavi ya. Araba değiştiremiyor muyuz? Bu da iyi. Tamam. Bir de bununla oynayalım, sonra videoyu bırakalım. Yeni bölümüyle devam edeyim. Bakalım kaç yıldız alacağım yeni bölümünde. Arkadaşlar bu video kesinlikle 11 like gelsin.
Bu videonun devamı gelir. Abi bu bölümü ben hiç geçemiyorum ya. Vallahi geçemiyorum ya. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arabayı düzdük. Böyle geri geri mi gideceğiz? Ya iki yıldız alsam yeter ya. Anlamadım abi. Öyle geri böyle düz. İki bile alamadık. Aldık aldık, iyi iyi. Güzel videoydu ya. Vallahi. Arkadaşlar eğer bu video 11 like gelirse söz Keloğlan TRT Keloğlan'ı çekeceğim tüm serisini. Görüşmek üzere. Bay bay.